Agalar üçlüsü tekrar toplandı. Keyifli bir Hearts of Iron başlangıcı yapacağız derken Enes'in kamera arkasında yaptığı sarı dolar gelmesin diye söylemeye utandığım bazı kelimeler. Şimdi arkadaşlar videodan biz yaklaşık birkaç saat önce ne yapılacak ne edilecek konuştuk, kararımızı verdik. Enes alacak Japonya'yı ve Asya neredeyse onun yani. Şu Hindistan'ın oraya kadar.
Neredeyse değil. Elbette.
Hindistan'ın oraya kadar Raj var ya, J'den itibaren onun.
Elbette. Evet.
Ve biz buna okey diyoruz. Tamam kardeşim senin diyoruz.
Tamamen.
1 milyar nüfusu veriyoruz buna. Hiç sıkıntı yok.
Evet.
Bu amın feryadı dedim tamam.
Sen vermiyorsun.
Ben dedim Amerika olacağım dedim. Yusuf kardeşim de Avrupa'yı alacak komple. Bu Allah'ın gavatı. Bu haddini bilmez şu Japon var ya, bu ne dedi biliyor musunuz? Amerika'nın girdiği bütün savaşlara girerim dedi. Yarrağıma bak sen. Sen yarrağıma bak, biz buna Asya'yı veriyoruz, ağzımızı açmıyoruz. Ben burada bir tane sikindirik Yucatan Peninsula'ya geleceğim. Oraya asker koyacak. Piçe bak. Alçaksın sen. Sen hainsin.